Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, günlük derslerimizden derin kavrayış başlıklı konuda geçen ayet-i kerime ve hadis-i şerif ve sonrasında da fetva konusunda geçen bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Rabbim kabul buyursun. Estaizu billah, bismillah. Bakara suresi 69. ayette Rabbimiz buyuruyor ki: Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayren kesîrâ ve mâ yezzekkeru illâ ulul elbâb. Sadakallahul azim. Rabbimiz hikmeti dilediğine verir. Kime de hikmet verilirse ona çok şey verilmiş olur hayır işlerinden. Ve mâ yezzekkeru, Allah'ı zikretmez insanların çoğu. İlla ulul elbab, akıl sahipleri ancak Allah'ı zikreder. Allah'ı zikretmek kardeşlerim, Allahu Teala'yı anarsak Allah da bizi anar buyuruyor. Bir başka Bakara suresindeki ayet-i kerimesinde fezkuruni ezkurukum. Anarsak anılırız. Seversek seviliriz. Saygı duyarsak saygı görürüz gibi akıl sahipleri bunu yapar. Akıl sahipleri Rabbini anar, Rabbini bilir, Rabbine boyun eğer. Ama aklını kullanmayanlar kendinden bir şey zannederler. Hadis-i Şerif'te Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin An İbni Abbas, yani Hazreti Abdullah, Abbas'ın oğlu Abdullah demektir bu. Allah ikisinden de razı olsun. Peygamberimizden rivayetle men yuridullahu bihi hayren yuveffikhu fi'd-din. Allah bir kuluna hayır murad ederse onu dininde fakih kılar, anlayışlı kılar. Yani iyi ve kötüyü ayırt edecek kabiliyet verir. İşin iç yüzünü anlayacak, perde arkasını görecek, sonrasını düşünecek bir meziyet verir buyuruyor Rabbimiz. Rabbimiz bizi fakih kılsın. Yani anlayışlı kılsın kıymetli kardeşlerim. Bir dua ile bitirelim. Allah'ım, Hazreti Peygamber Efendimizin senden istediği hayırlı şeyleri biz de senden niyaz ediyoruz. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sana sığındığı şerlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Amin.